Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ebru Çiçek arkadaşımız bir model yapmış. Birkaç arkadaşımız da modeli gönderdi. Şimdi motifi böyle arkadaşlar. Ebru Çiçek arkadaşımın eline sağlık öncelikle. Motifi bu şekilde. Daha sonra eklemesini de göstereceğiz. Bunun için yazmalarda kullanılan en küçük boy serum halkanın bir boy büyüğüne ihtiyacımız var. Bu en küçüğün bir boy büyüğü arkadaşlar. Bu serum halkaya ihtiyacımız var. Şimdi hemen yeşille yaprağını yaparak başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. Serum halkanın içerisine giriyorum. Bir sık iğnesi yaptım. Sabitledim. İkinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü. İki zincir çektim. Yuva içerisine girdim, kapattım. Birinci sık iğnem, ikinci, üçüncü. İki adet zincir çektim. Yuva içerisine girip kapattım. 2, üçüncü sık iğne. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum arkadaşlar, bakın. Şöyle söyleyeyim yine size karışıklık olmasın. İlk başlarken 4 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim, kapattım. 3 sık iğnesi yaptım. 2 zincir çektim, kapattım. Yine 3 sık iğnesi yaptım. Dönüş yaptım. 6 zincirle. Bu ilk 2 zincirime giriyorum. Kapatıyorum 6 zinciri. Tekrar 6 adet zincir çekip devamındaki o 2 adet zincirli noktaya giriyorum, kapatıyorum. Yanlış yere girmişiz. Evet. Girdim, kapattım. Tekrar 6 zincir. En baştaki sık iğneme batıyorum. Bu şekilde yuvalar hazırladım. Düz yüzüne dönüyorum. İlk yuvamın içine bir sık iğnesiyle girdim. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 5 zincir bu aradan girdim, kapattım. Sık iğnesi yaparak yuvaya iniyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet sık iğnesi yaptım. 8.'yi yuvada sabitledim. Yandaki yuvama bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Başına 2 alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim, 2 çektim. Son kez başına 3 kez aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2, 2 aldım. 5 zincir, son trabzan arası girip kapattım. 7 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. yuvada sabitledim. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. 3 adet zincir, başına bir alıp yuvaya girdim. 3 kere de çıktım. Aynı işlem arkadaşlar. İki yaprağımı nasıl yapmış isem üçüncü yaprağımda aynı işlemle yapıyorum. 7 tane sık iğnesi yaptım son yaprağıma. Yuvanın içinde 8. sabitledim. Bir adet de zincir çekip ipimi kesiyorum. 3 yapraklı motifimiz. 3 yaprağını hazırladık. Beyaz rengimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Şimdi bu kalan yarım kısmı arkadaşlar buraya girip ipimizi sabitliyoruz. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip bu iki trabzan arası girdim, kapattım. 3 adet zincir çektim, yuva içerisine girip kapattım. Bu birinci dalımız. 1, 2, 3 zincir, başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir, bu aradan girip iki aradan kapattım.
3 veya 4 zincir çekip kapatalım arkadaşlar. O elinizin ayarına kalmış. 3 zincir çekiyorum. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip 2 trabzan arası girdim, kapattım. 3 adet zincir çektim. Yuvanın içine girip sabitledim. Bu işlemi 5 kez yapacağız. 4 zincir, 2 trabzan arası girip kapatıyorum. 3 adet zincir, yuvanın içine girip sık iğne ile sabitledim. 4 oldu. Son kez yapacağım şimdi. Düzeltiyorum, söküldü arkadaşlar. Tığ elime alışamadı son. Tığım kırıldı. 3 zincir başına bir alıp gir. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alalım. 4 adet zincir, bu iki trabzan arası girdim, kapattım. 3 adet zincir çekip yuva içerisine girip sabitledim. 5 kez bu işlemi yaptık. 2 adet zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu anki işlemimiz de budur. Sizlere anlatabilmek adına açık renk kullanacağım. İpimi tığıma sabitledim. Köprülerin ters kısmından kuracağız. Burası düz yüzü. Tersini çevirdim arkadaşlar. Şu yaprağın ilk trabzanına giriyorum. Yeşilin. Buraya ipimi sabitliyorum. 5 zincir çekip beyazın üstünde kapattım. 5 zincir çekip beyazın üzerinde kapattım. 5 zincir çekip beyazın üzerinde kapattım. 5 adet zincir çektim, beyazın üzerinde kapattım. 5 adet zincir çektim. Beyazın üzerinde kapattım. Şimdi yine 5 zincir. Buradan şu sık iğne yaprağın ortasına tam ortalayıp sık iğnenin ortasına batıp kapatacağım. Kapattım. Düz yüzüne döndüm. Yuvanın içine bir sık iğnesiyle girdim. Bir de zincir çektim. Gerçi zincir çekmeye gerek yoktu. Çünkü sık iğnesiyle girmiştik zaten. Neyse çekelim de düzelsin ipimiz. Katını şey yapmışım. İlmeğimi hafif uzattım. Bu bir. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 2. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Dibinde zincir çektim. 3. 4.
5, 6, 7, 8, 9, 9 veya 10 da olur arkadaşlar. 10 tane ilmek topladım. İpin ucunu aldım. Hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp kapattım. Şimdi bu ortayı buluyorum. Girip sık iğnesiyle sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bu ortaya girdim. Kapattım. Hiç yapamadım. Evet Derya, hiç yapamadın. Bir sıkıntı oldu. Hemen düzeltelim. Çok sıkı topladım. Yeşilin ortasında sabitledik. İlk yuvaya bir sık iğnesiyle girdim. İlmeğimi uzattım. Girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. Girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim, uzattım. 3, 4 oldu. 5, 6, ilmek al, dibinde zincir çek, uzat. 7, 8, 9 olsun arkadaşlar. İpin ucunu alıyorum. Hepsini içinden çektim. Kapattım. 6 zincir çektim. Bakın şöyle yapıyorum. Ortayı buluyorum. İpin ucunu alıp 6 zincirimi kapattım. Tekrar 6 zincir çektim. Ortaya girdim. İlmeklerim kapattım. 2 oldu. 6 zincir çektim. Ortaya girdim, kapattım. 3 oldu arkadaşlar bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip yuvaya girdim. Sabitledim. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. İlmeğimi uzattım. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. İlmek al, dibinde zincir çek, uzat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. İpin ucunu alıp hepsini içinden geçtim. 6 adet zincir çekiyorum. Bakın buradan şöyle orta yapıp girip zincirimi kapattım. 1, 6 adet zincir çektim. Girdim, kapattım. 2, 6 zincir çektim. Şöyle ortasına girip kapattım. 3 3 kez 6 zincir kapattım. 5 zincir çekip yuvaya girip aynı yuvada sabitledim. Bir kez daha gösteriyorum arkadaşlar. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle giriş yaptım. İlmeğimi uzattım, yuvaya girdim, ilmek aldım, uzattım. 2 3 4 5 6 7 8 9. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. 1 2 3 4 5 6 zincir. Buradan giriyorum ortasından bakın. İpin ucunu alıp kapattım. 1 2 3 4 6 zincir, yine ortadan girdim, kapattım, 2 oldu. 6 zincir, ortadan giriyorum. Kapatıyorum. 3 oldu. 5 zincir yuvaya girip sabitledim. 3 yaprağımız nasıl yapmış isek devamında aynı şekilde son kez gösteriyorum. Yandaki yuvaya girdim, ilmeğimi uzattım. 2 oldu. Girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çektim. 3 4 5 6 7 8 9 adet ilmek edindim. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. 1 2 3 4 5 6 zincir. Şöyle girip ortayı buluyorum. Kapattım. 1 6 zincir giriyorum. Kapattım. 2 5 de çekebilirsiniz arkadaşlar. Girdim, kapattım. 5 zincir çekip yuva içerisine girip sık iğne ile kapatıyorum. Bu yapraklarımı nasıl yapmış isem 6 tane olana kadar yapıp dönelim. Son 5 zincirimi çekip son yuvamda kapattım, aşağı indim. Bir adet zincir çekip ipimi kestim. İşlem bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ekleme kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde de eklemesini yapacağız. Eklemesini nasıl yapacağız? Hemen onu da gösterelim. Burayı bir sabitleyeyim ben.
Evet, başına bir aldım. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. 4 zincir çektim, aradan girdim, kapadım. Araya bir zincir, başına bir al. Yandaki tığ battıya girelim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çekelim. 4 adet zincir çekip bu aradan girip kapatalım. Araya bir zincir, başına bir aldım. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. 4 adet zincir çekip aradan girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir çektim, aradan girdim, kapattım. Bu şekilde vereceğiniz arayı vereceksiniz arkadaşlar. Ben 14 adet araya pimpirikli trabzan yaptım. Şimdi 2 zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıya girip sabitledim. Kapattım. 2 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim. Yandakinde kapattım. Bu 2. 2 tane tığ battı boşluğu verdim. Bir zincir çektim. Şimdi motifimi aldım arkadaşlar. Şuradan bakın. Şöyle göstereyim. Şuradan tutturacağım. Şöyle tutuyoruz. Şuradan girdim. Bakın. Şu yaprağın yeşilin yuvasından girdim. İpin ucunu aldım. Bir adet zincirimi sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen yandaki tığ battıya girip kapattım. 2 adet zincir çektim. Yandakine girip kapattım. Bu 1. 2 adet zincir çektim. Yandakine girip kapattım. 2. Bir zincir çektim. Şimdi de bakın şuradaki yaprağın yuvasına giriyorum. Şu köşedeki yaprağın ipin ucunu aldım. Sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen yandaki tığ battı da kapattım. 2 tane tığ battı boşluğu veriyorum. 2 zincir çektim, yandakine kapattım. 1. 2 adet zincir çektim, yandakine kapattım. 2. 2 zincir çektim, başına bir aldım, yandakine girdim. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2.
4 zincir aradan girip kapatıyorum. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir aradan girdim, kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir çekip aradan girip kapattım. Araya bir zincir başına bir alıp yandakine giriyorum. Yani bu ilk aramızda kaç tane pimpirikli trabzan yapmış isek 14 tane yaptım ben. 14 tane pimpirikli trabzan yaptıktan sonra mesela tekrar motifimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde devam edip gideceğiz. Benimkisi model amaçlı bir anlatım. Sizler ilk araya kaç pimpirikli trabzan yapmışsanız ondan sonraki aralarınızı da o şekilde yapıp devam edeceksiniz arkadaşlar. İşte bu kadar modelimiz. Bir Ebru Çiçek tasarımıydı. Arkadaşıma teşekkür ederim. Yapacak ve deneyecek olan arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın.